Makam, insanın şaibelerden kurtulup kendi kendine yanaşarak âli ve güzel esmalarıyla tecelli etmesidir. O zaman böyle zikrullahu ekber ayeti iner insan. Yani en büyük zikir ama tesbih, methih, titreşim Allah'ın zikridir. Allah'ı zikretmek demek değildir. Zaten Allah'tan da daha büyük zikredilecek var mıdır? Ben insana insandan daha yakınım. Ben insanın sırrıyım. Şah damarlarından daha yakınım diye her yerde hazır ve nazır, Semi'ül Basir olan Cenab-ı Allah'ın durmadan kendi tecellisinin esmalarıyla insanda tecelli etmesidir ki <clears throat> bu işte ve zikrullahu ekberdir. Artık şaibe kalmamış, deryanın içinde kaybolmuş, onun mevcelerinin titreşimin kendisi olmuştur. Beden ortadan kalkmış, yani şaibe kalkmış, ölmemiş. Ölmeden evvel ölmek bu demek. Şaibe kalmadı mı insandan gayet güzel hareketler tecelli eder. Falan adam ne mübarek adam. Ya gayet doğru, namuslu deriz. Böyle olan adamlarda çıkan hadiseler normaldir. O halde Veliyullah'taki keramet onun temizliğinin için normal bir iştir. Bize acayip gelir. Bu esmaların ortaya çıkmasına müsait olarak akıl ve irade ile insanın hazırlanması, ibadet, emrerlere itaat, nehilerden sakınmak, doğruluk, fazilet, adalet, sabır, teslimiyet hudutlarını aşıp esmaları tecelli etmek gayesi budur. Bu işi her baba yiğit yapamaz. O halde onu yukarıdaki kaide ve usullerle zedelememeye, muhafaza etmeye çalışmak gerekir. İşte o zaman insan abid, hakiki kul olur. Bundan sonra makamlara layıkiyet ve çıkışı mürşit yapar. Mürşidin süzgecinden geçemeyen de ileri gidemez.
Buradaki mürşit hoca değil, muallim değil, şeyh değil, postnişin değil. Bunlar mürşide yanaşmak ve hakiki kul hududunu aşıp mürşide dayanmış olanlardır. Eğer makamı hazrete müsaade edilmişlerse kendi vazifelerini terk ederler. Adeta ihfa ederler kendilerini. Bu hudutlarda insan manolya çiçeği gibidir oğlum. Küçük bir mekruh bile solmasına sebebiyet verir. Manolya'ya dokundu mu hemen solar, kararır. Manolya tesadüfi bir çiçek değildir. Gül de tesadüfi bir çiçek değildir. Efendim binlerce çiçek var. Onlar ne? Ne yapacaksın? Hadi söyleyeyim. Yani bilmiyor diye şey etmedi, söylemedim. Gül ile manolya'nın esrarını gizlemek için diğer çiçekler, renkler binlerce çeşit ortaya girerek bu iki çiçeği maskeleyip gizlemişlerdir. Hakiki gül de kendini gizlemek için bin türlü renk halinde ortaya çıkmıştır. Kırmızı, sarı, beyaz, pembe, al, siyah, bilmem ne kadar çeşit ve cins. Hepsinin kokusu da ayrı. Gülden kokuyu almak için yağda muhafaza etmek suretiyle çapalıyorlar insanoğlu. Niçin yağda, suda ve diğer mahlullerde durmuyor gülün kokusu? Yağda bile nazla duruyor. Gül yağı ismini veriyorlar. İsim bile yanlış. Efendim bilmediler mi? Bu bir murad-ı ilahidir, yanlış öğretildi insan. Allah izin vermedikten sonra insan konuşamaz. Mekke'nin fethinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teslim olanlar kesmesinler bunu, haber gönderiyorlar. Herifler Hazret İbni Halid İbni Velid'e gidiyor. Peygamber memnun değil, daha kes diye haber gidiyor. 5 kişi gidiyor, nihayet Hazreti Ali'yi gönderiyor, git ellerinden yakala getir diyor huzura. Dönüp geliyorlar Hazreti Ali diyor. Ya Halid, ben sana 3 defa haber gönderdim diyor. Ya Resulallah, emrin yerine geldi. Ne dediler? Resulullah memnun değil, daha kuvvetli kessin diye. Çağırıyorlar adamları. Ben size öyle mi söyledim? Hayır ya Resulallah, kesmesin dediniz ama biz oraya gittik. Dilimiz almadı, gitti. Sallallahu aleyhi ve sellem o sıradayken Cebrail geliyor. Ya Resulallah, Uhud harbında şehit olan amcanız Hamza için yemin etmiştiniz.
70 parçaya ayrılırlar. 70 tane Kureyş reisi kesilecektir diye. Allah'ın vaadi yerine gelmiştir. Onun için bu gül için de gül yağı için Allah söyletmedi oğlum. Mırmır etme, böyledir. Hindistan'a git sor. Efendim bilmiyor. Bilen bilir. Bu kadar. Gül yağı, gül, gül, efendi. Gül yağı değil. Güllü yağdır o, güllü yağ. Hele bir düşün, evet diyeceksin. Ondan sonrasını zaten düşünmek için herkese izin vermiyorlar. Vermedi mi insan tepinmeye başlar. Bu da sır mı hoca efendi? Hayır efendim, sır yok. Sır, anlayamadığın her şey sırdır. Bir şey zahir oldu mu batını görünmüş demektir. Bir şey batın oldu mu zahiri de gizlenmiştir. Gül tohumunda renk, koku gizlidir. Zahir olan tohum toprakta batın olur, batın olan renk, koku zahir olur. <coughs> Dürüst bir insana yalancılık, dolandırıcılık sırdır, bilemez, yapamaz. Yalancı ve dolandırıcıya da dürüstlük sırdır, bilemez. Bu misalimizde garip kaçtı ama bu da işi gizlemek için, dinleyenlerin aklına çelme takmak için söyledim. Ya ama yok ağalar. Bugünkü konuşmada manevi haz duydunuz. O halde içinizde bir güzel koku, menbaı, bir tat kaynağı var. Bu lakırdılar onları haberiniz olmadan deşiyor. Aldığınız haz ondan. İşte o kaynağı yırtmaya, açmaya, göstermeye çalışıyoruz aziz Müslüman. Efendim ben haz duymadım diyen olur ya içinizde. Belki o böreğe düşünüyor, akşamki böreği ki yiyeyim diye. Ben onlarına söylemiyorum zaten. Halis zeytinyağı yerine herkese makine yağı da satmıyorum millet gibi. Manevi telleri gerilmiş, akümülatörleri senelerin verdiği kulluk zevkiyle dolu, nur yüzlü İslamlarla konuşuyorum. İçerisine abdestli girilen yerde konuşuyorum. Ha, burası cami. Efendim onlara da söyle dersin. Onların lisanından da bilirim ama Onun dershanesi burası değil aziz Müslümanlar. Onlarla da ahırda konuşabilirim. Hem de istediği en selis hayvan dilinde. Efendim hoca efendi hayvan dilini nereden öğrendin diyeceksin. Senelerce hayvanlar arasında dolaştım oğlum. Surete onlarla arkadaşlık yaptım. İnsan bulunduğu yerin az çok dilini öğrenir. Ama ben hususi olarak da o dillere çalıştım, iyi bilirim. Onların dillerini edebiyatıyla bilirim. Değil mi öküzler benimle konuşamazlar ha. Öküz deyip de geçme. Uzun devreler lazım. Bir öküz olmak için evvela buzağı, sonra dana, sonra tosun olacaksın. Ondan sonra kesilmezsen öküz olabilirsen olursun. Çok öküzler görüyorum, boynuzlarıyla dolaşıyor. Ama siz onların boynuzlarını göremiyorsunuz. Hele bir görseniz, içimizde ne arıyor diye boynuzlarını hemen kırarsınız. Allah'a kasem ederim ki bu boynuzsuz gördüğünüz bunların boynuzlarını size hemen gösterebilir. Ama onları da Allah yarattı. Yegane süsleri o boynuzlar. Bırakın kalsın. Başlarında öyle dolaşsınlar. Onları görebilenler görüyor ya, öküz olduğunu keşfediyor. Yeter o kadar. Ne olacak? Börekler, çorbalar bizi bekliyor. Oldu vakit. Yarın devam ederiz.